Evet arkadaşlar, mandibular birinci molar dişimizin bukkal yüzeyiyle ilgili yontularımızı yaptıktan sonra mezial yüzeye geçtik. Mezial ile ilgili çizimi ben tamamladım. Gerekli kriterlerimizi yerine getirecek şekilde bukkal kontur kretlerimiz ve lingual kontur kretlerimizin yerlerini belirledik. Ardından buradan mezialden baktığımız zaman sizler de hatırlayacaksınız, bu dişimizde mandibular ikinci premolara oldukça benzer bir görüntüye sahip olduğunu, fakat bazı farklılıklar olduğunu, tabii bukolingual yöndeki büyüklüğü olsun ya da işte lingual kaspın daha uzun olması gibi küçük farklılıklar olsa da bu dişimiz yine benzer bir görüntüye sahip olduğunu hatırlayacağız. Evet, ben burada az önce de söylediğim gibi lingual kontur kretimiz orta bir bölüşün ortasında olacak şekilde çizimimizi, noktamızı belirledik. Bukkal kontur kretimiz yine aynı şekilde servikal 1/3'lü ile orta 1/3'ünün birleşim yerlerine yakın seyredecek şekilde bir kontur kretimizi verdikten sonra bukkal kaspımızı görüyoruz ve lingual kasplarımız, yani buradaki tabii meziobukal, şu anda meziobukal kaspımız diğer kasplardan daha büyük olması, daha hacimli olması nedeniyle tabii ki bukkal mezialden baktığımızda bukkal kaspımızın, meziobukal kaspımızın görünmesi nedeniyle diğerlerini göremiyoruz. Aynı şey meziolingual kaspımızın içinde geçerli. Distolingual kaspımızı göremeyecek şekilde ne yapmış olduk? Burada çizimlerimizi yerine getirmiş olduk. Meziolingual kaspımızın meziolingual kaspımızın meziobukal kaspımızdan daha uzun olduğunu zaten daha önce de söylemiştik. Şimdi buna uygun bir şekilde yontumuzu yapacağız. Evet, kök kısmından başladım yine aynı şekilde. Orayı belirginleştiriyorum. Şimdi tablonun tam üst kısmına gelecek şekilde oradaki ayrımı veriyorum.
Evet, bir miktar daha malzemem var orada, mum. Onu bir miktar daha kaldırıyorum burada. Tam kontur kretimizin olduğu bölgeden itibaren servikale doğru daralacak şekilde mumu çıkartıyorum. Evet, tam şu anda meziolingual kaspın o kas tepesine doğru olan eğimi veriyorum. Şöyle göstermeye çalışayım size. Şu şekilde tam şu kısmı alıyorum. Bir miktar daha dikkatli bir şekilde almaya çalışacağım. Boyutların doğru bir şekilde kalması için de o çizgimden daha fazla içeriye girmemeye özen gösteriyorum. Kontur kretime bakıyorum. Evet, şu anda gayet iyi gidiyor.
Evet, şu anda bukkal yüzey, mezyalden bakıldığındaki bukkal yüzeydeki kısmı alıyorum. Bunu alırken diğer mandibüler ikinci premolarla ilgili hatırlarsanız kontur kretini çok da fazla, yani işte şeye kas tepesine doğru almamak lazım. Buradaki yontu sırasında alçı bıçağımızı tuttuğumuz zaman, yani yontumuzu yaparken alçı bıçağımızı tuttuğumuz zaman tam şeye gelmesine, kontur kretinin seviyesine gelmiş olmasına dikkat edelim lütfen. Aksi halde bunu daha işte oklüzelden ya da işte diğer oklüzel taraftan alırken daha fazla oklüzel yüzeye yakın bir şekilde tuttuğunuzda o ne olacaktır? Kontur kreti çok daha fazla oklüzel seviyeye ulaşmamasını önlemek lazım. Çünkü ben bukkal oklüzelden baktığım zaman hatırlayın lütfen görüntülerimizi, oklüzelden baktığımız zaman bukkal yüzeyi görebiliyor olmam gerekiyor.
Evet. Şimdiden vermeye başlamış olduk. Şurası tam bizim neyimiz olacak? Bukkal kontur kretimiz olacak. Aynı şekilde burada da görünüyor. Burada hafif bir tabi ne vardı? Şöyle hafif bir iç bükeyliğimiz vardı. Tam kontur kretini verdikten sonra ardından hafif bir iç bükey ve daha sonra kas tepesine doğru ilerliyordu. Ya da kontur kretini verdikten sonra direkt düz bir şekilde de ne yapabilir? Burada da tabii dış bükeyli olacak şekilde bir kas tepesine doğru ilerleyebiliyordu. Her ikisi de mümkün. Evet, yüzeyimizi, bukkal yüzeyimizi artık şekillendirmeye başladık. Evet, şurada şeylerimiz hala izleri devam var. Kimin? Distal kaspımızın, distobukkal kaspımızın yeri en azından şu anda belirgin ve şu kısım ise bizim neyimiz olacak? Meziobukkal kaspımızın olduğu kısım olmuş olacak. Evet, mezyalden bakıldığında bukkal ve lingual kasplar arasında da yine aynı şekilde şu şekilde bir çıkartmamızı yapacağız.
Lingualdeki kaslar bukkaldeki kaslardan daha sivri olacaktı. Daha bir miktar daha uzun olacaktı. Dolayısıyla da bu tam kas tepesinden alırken lingual taraftan biraz daha dikkatli almaya özen gösteriyorum ki sonradan tekrar eklemek zorunda kalmayayım diye. Bukkal yüzeyimiz, distal yüzeyimiz, mezyal yüzeyimiz. Diş mezyalden distale doğru ne yapıyordu? Daralıyordu. Bukkalden linguale doğru daralıyor ve aynı şekilde mezyalden de distale doğru. Özellikle ne tarafta daha fazla? Bukkal tarafta. Yani ben distalden baktığım zaman bukkal yüzeyi daha fazla görüyor olmam gerekir. Yani evet, lingualde de daralım var ama bukkalde daha fazla. Dolayısıyla bu yontumu yaparken buna dikkat ederek yapmam lazım. Yani bu ne demektir? Burada bir miktar daha distal tarafa doğru bukkal yüzeyden bakın gördüğünüz gibi bu şekilde alarak ne yapmış olacağım? Distalden baktığımda bukkal yüzeyi daha fazla görmemi sağlayacak. Daha en baştan bunu veriyorum.
Evet. Diş bukkalden linguale doğru daralacaktı. Şimdi oklüzal tabloyu yavaş yavaş oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla da evet. Şu anda gördüğünüz gibi daralımı vermeye başladık. Distaldeki daralımı veriyorum linguale doğru. Bukkalden linguale olan daralımı. Evet, bu lingualden baktığım zaman hatta şurada distal kaspımızın bir kısmını görebiliyorduk. Evet. Bu yeterli.
Dolayısıyla da dişin distaldeki bukolingual boyutuyla dişin mezyaldeki bukolingual boyutları farklı olacak bu dişte. Çünkü bukkalden, pardon mezyalden distale doğru olan daralımdan dolayı. Evet, onu bir parça vermiş olduk zaten artık. Kasplarımız, lingualdeki daha henüz dokunmadım linguale. Oklüzal tablayı bir miktar daha tamamladıktan sonra kasplarımızın yerlerini belirginleştirip daha sonra oklüzale geçmiş olacağız. Kasp sıralaması yapacak olursak en büyük kaspa ait kaspımız meziolingual kaspımız olacak. Daha sonrasında ise en küçük kaspımız ise bizim distal kaspımız. Distal kaspımızdan sonraki büyük kaspımız, yani en küçük kasp distal kasp, en büyük kasp meziolingual kasp. Distal kasptan sonraki diğer büyük kaspımız hangisi olacak? Distobukkal. Meziobukkal ve distolingual kasplar ise yaklaşık olarak benzer büyüklüklere sahip olması gerekiyor. Bu bilgi doğrultusunda bu kaspların yerlerini, büyüklüklerini ayarlamasını ona göre yapmış olacağız.
Bu kasplarımız daha sivri, hatta birbirleriyle yaklaşık olarak 100 derece ve kendi aralarında ise distolingual ile meziolingual kasp aralarındaki açı ise 100 dereceden daha da bu fazla olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla da şurayı bir miktar daha şu şekilde genişletip açabiliriz. Evet. Şu an yaptım, sadece izlerini belli ediyorum. Oralara çentikler atıyorum. Evet, mezyali böylelikle halletmiş olduk. Bundan sonrasında ise yapacağımız şeyler, oklüzal tablomuzun bir miktar daha belirginleştirdik. Bundan sonrasında kron boylarımızı bir tekrar gözden geçirip yaklaşık kron boyumuz 7,5'tu. 7,5'u belirleyip servikal çizgimizi çizeceğiz ve gerekli olan daralımları tekrar gözden geçireceğiz. Ardından da oklüzale geçebiliriz artık. Evet, şimdi kapatayım.